Merhaba arkadaşlar, YouTubers Life oynuyoruz. Çoktan beri oynamadık arkadaşlar, özlemişim ya. Aslında beraber oynamadık. Normalde ben kendim oynadım. Evet. Bu ay faturaları ödeyemedim. Evet, gelecek ay faturaları ödememiz lazım. Evet arkadaşlar, yeni bir eve taşındık. Bura bayağı gökdelenin tepesindeyiz şu anda. Yani 3. ev olması lazım bu. Dur bakayım. 1, 2, 3 müydü? 3 de herhalde arkadaşlar. 3 olması lazım. Şubat'ın 8'inde düğünümüz var. Evleneceğiz. Tabii tabii, yanlış duymasın, evleneceğiz. Bakayım şuradan ben sevgilim nerede? Şöyle bunu çağıralım. Gelsin bakalım. Evet şimdi arkadaşlar olaya bakın. Şöyle bir olayı bekleyin şimdi, olaya bakın. Bir de böyle. Süper ya arkadaşlar, süper. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi birisi beni mi anıyor? Arıyorum. Merhaba, benim adım İzabel. Ben para vermekte arıyorum. Sana bir kart konuyoruz böylece. Manyak mısın? <laughs> Ne zaman geldin? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Lüks dairedeyiz. Evet. Bize para lazım değil mi? Şöyle hemen bir çalışmaya gidelim. Git gel. Bu arada ben de ne yapacağımı bir düşüneyim. Yeni oyun çıktı mı acaba? Yeni oyun falan çeksek iyi olur. <clears throat> Evet arkadaşlar, düğün olayını falan göstereceğim size. Sırf o yüzden. Ha, sosyal ağ hesabını hackledim. Hesabını almak istiyorsan bana 30 dolar gönder. De. Hesabım. Teşekkürler. Evet, şimdi şöyle bir çalışayım. Cepte para yok. Evleneceğiz biz goya ya. Tövbe ya, tövbe, tövbe. Evet. Şimdi şöyle bir yukarı çıkalım. En iyisi biz. Bir video çekmemiz lazım. 2-3 tane video çekeyim ben hemen peş peşe. Günaydın, zengin insanlara daha zengin yapan bir kuruluş için çalışıyorum. Bize 100 lira bağış. Hayır, teşekkürler. Şöyle uyu diyelim. İlk önce bir uyuyalım arkadaşlar. Sonra kalkalım.
Bu arada borcumuz var. Şöyle yeni oyun videosu diyelim. Burada da bayağı oyun varmış abi. Ocak 22, Ocak 24. Şundan bir tane çekelim o zaman. Oynanış videosu diyelim. Devam. Devam. Hemen hızlı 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 çekelim şunu, videoyu. Kayda başlamadan el sallayarak merhaba. Demo. Komik olmayan yorum. Devam. Seviye atladın. Mutlu ifade. Yükleme ekranı. Komik yorum. Zor bir meydan okumanın üstesinden geldin. Meydan okumanın üstesinden geldin. Çığlıklı kutlama. Güzel. Etkileşimli yükleme ekranı. Alaycı yorum. Tamam, güzel. Geç bakalım. Oyun donuyor. Şarkılıyorum. Cani bakış olsa daha mantıklı olur. Çünkü arkada bazen oluyor da. Ana menü ciddi yorum. Konu dışı olsa. Bir başarı kilidi açıldı. Profesyonel yorum. Fotoğraf makinesini durdurmaya gidiyoruz el sallayarak veda. Şöyle ileri. Arkadaşlar paramız yok. Şunu şöyle hemen alalım. Şunu da şuraya koyalım. Zıt. Ne yapalım bilmiyorum ya. Şunu da şöyle mi alsak? Şunu da şuraya koyalım o zaman. Şunu da şuraya atalım. Peki şimdi ne oldu? Şunu da şuraya atsak. Evet. Devam edelim. Şunu da şuraya atalım. Şurada bir aksaklık oldu sadece. Şunu şöyle yapalım. İşle diyelim. Evet. İşliyoruz. Videoyu yayınla diyelim arkadaşlar. Şimdi hiç durmadan bir video daha çekmeliyim. Şöyle. Ya kızım ya, partiyle ne işimiz var? Video çekmem lazım benim. Hayır teşekkürler. Tamam etkinliğe git hadi git. Tamam. Saçlarım bozulmasın arkadaşlar. Evet şöyle bir gidelim. Tutkulu öpücük. Bir daha öpelim şu kızı. Hadi. Yerim seni, yer yer. Yer. Evleneceğiz zaten. Şöyle bir sarılalım. Nasıl konuşalım. Bir daha konuşalım. Bir daha konuşalım. Bir susalım tabii.
Süper ya arkadaşlar.
Blah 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 blah.
Güç kaynağına baktım da ötüyordu.
Blah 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 blah.
Peki sarılayım ve sana bir de tutkulu öpücük vereyim. Bir de dans edip gideyim ben. Değil mi? Bir daha öpebilirim ondan sonra. <laughs> Az kaldı az. Nişanlıyız. Nişanlıyız şu anda biz bununla. Bakalım. Şimdi ben gidiyorum diyeceğim. Hadi bakalım gidelim. Evet, eve geldik. Videomuz hala yükleniyor. Şöyle bir yukarı çıkalım. Bir kapıyı çalıyor. Oh, bu ne sürpriz Levent Yılmaz şey. Ben bir kızım ve kurabiye satıyorum. Alır mısın lütfen? Elbette. Ya arkadaşlar böyle iyilik şey, nasıl diyeyim, iyilik diyeceğim. Böyle almasam olmuyor. Şimdi alayım ama para gidiyor işte. Yapacak bir şey yok. Şuna bir inceleme videosu çekemiyoruz. Z-Box gerekiyordu. Şuna bir tane de bir oynayış daha girelim arkadaşlar. Şöyle yapıştır. Bilgisayar çok olduğundan dolayı arkadaşlar sıkıntı olmuyor. Kayda başlamadan el sallayarak merhaba. Oyun giriş sahnesi. Alaycı yorum diyelim. Seviye atladı. Profesyonel yorum. Güzel. Geçelim. Oyun özeti. Komik olmayan yorum diyelim. Güzel. Geç bakalım. Oyun donuyor. İfade. Oh, olur muydu orada ya? Ne kadar rahatsızım. Yükleme ekranında tavsiyeler. Ciddi yorum. Tamam geç. Paskalya yumurtası bulundu. Şarkılıyorum. Evet. Demo. Komik yorum. Tamam süper. Geç bakalım. Yüksek puan. Çığlıklı kutlama. Geç bakalım. Fotoğraf makinesini durdurmaya gidiyor. El sallayarak merhaba. Bu selamlamaymış. Tamam geç ona. Yap renderını.
Şöyle. Evet, gibi gibi. Hatta şunu şöyle at. Şunu şuraya atalım. Evet, biraz garip bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Videoyu yayınla. Para lazım çünkü arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bir de evet, düğüne gideceğiz arkadaşlar ve etkinliğe git diyelim. Ben adamın üstünü değiştirmedim. Ne rahatsızım ya. Neyse, gidelim bakalım. Düğünümüzü yapıp geri gelelim. Böyle müzik mi kesilir abi ya? Evet, artık nasılsın canım, seni görmek istedim. Nasılsın canım, vay. Vay. Sevindim bak. Kız dediğim böyle olacak abi ya. Ciddiyim ya. <clears throat> Neyse. Şöyle bir uyuyalım tekrar arkadaşlar. Sonra çalışmaya gidelim. Ha, çünkü bir de şöyle yemek yiyelim, gıda alalım. Gel bakayım, gel. Aşkım benim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yemek ye şuradan bakayım. Sonra aşağı in. Aşağı in, aşağı. Aşağı in. Hadi aşağı in. Sırada ne etkinliği varmış? Özel parti yeni. Nasıl düğün var yine ya? Ne düğünü abi? Kafayı mı yediniz lan? Oo, 160 lira abi hemen. Parayı çukkalayalım. Abi 160 lira. 160 dolar ha. İyiymiş. 60 liraya versek 90 euro falan kalıyor. Bir de buradan kazanırız şimdi. Oh, parayı bakalım. Çalış diyelim bir daha. 30 euro. 30 dolara gidelim bakalım. Evet. Çalışsın gelsin. Bu evin kirası nasıl verilecek?
Tamam hadi gidelim, partiye de gidelim tamam. Disko'ya gideceğiz yine. Gideceğim. Bir öpeceğim ondan sonra geri geleceğim. Öyle yapacağım çünkü vakit geçirmek istemiyorum. Tamam etkinliğe gitti. Evet, bir seneden beri aynı üstünü giyiyor. Bizim kız çalışıyor herhalde. Ya işten geri döndüm diye. Abone kaybediyorsun. Daha fazla video yükle. Hayır istemiyorum ya. Konuşmak falan istemiyorum kimseyle. Oo. Şöyle bir olaya girelim. Sarılayım. Sonra tutkulu öpücük. Sonra hediye ver. Sonra konuş ve sarıl ve eve gidelim.
Ta-da! <laughs> Huh? Huh. Blah, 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 blah.
Ne var? Bla bla bla. Bla bla bla. Yeah. Tamam hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Süper değil mi arkadaşlar ama ya. Evet eve geldik bu arada. Şöyle bir daha. Evet arkadaşlar çalışmamız lazım. Çalışmamız lazım. Çalışmamız lazım. Paraya ihtiyacımız var. Yukarı çık. Paraya ihtiyacımız var. Paraya ihtiyacımız var. Çık yukarı hadi. Hadi hadi hadi. Uyu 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 kalk. Ondan sonra. Alışveriş yapacağız sonra. Hadi oyun alacağız da. Çabuk gel bilgisayar hadi. Çabuk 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 koş. Uç hadi. Allah seni ne yapsın hadi ya. Sonra sosyal hesap ekledim. Hesabını almak istiyorsan bana 30 gönder. Hayır hiçbir şekilde istemiyorum ben ya. Kim giderse gitsin hesabına. Bana ne, benim giderim. Şöyle <laughs> size. Şimdi şöyle Şubat 13'te yeni çıkmış bu oyun. O zaman şunu bir alalım. Aldım gelsin. Evet şimdi o gelene kadar şöyle ben de kızı çağırayım eve. Nerede o? Burada. Şöyle eve davet et. Reklam teklifi. Oo, 264. İnceleme türünde bir oyun yapmak istiyoruz. Tamam gönder gelsin. Mükemmel oyun şimdi gönder. Tamam.
Şubat o tarihten önce incelemesini yapmalıymışım oyunun. Evet, şimdi bu da geldi. Evet, seç bakayım abi. Bunları satacağım tabi buradan. Bu hangisiydi? Bu. Bunların gönderdikleri oyunun adı neydi ki? Bir dakika. Şubat daha önce hangi oyunmuş? Panzer Metal Attack. Panzer Metal Attack. Panzer Metal Attack. Buymuş. Evet, şöyle bir inceleme türünde bir videosunu çekelim arkadaşlar bunun. Devam diyelim. İleri diyelim. İstiyorlarsa yapacağız. El sallayarak merhaba. Paraya ihtiyaç var çünkü. Yükleme ekranda tavsiyeler. Komik yorum. Yapamadık. İlk başta yandık. Oyun donuyor. Şarkılıyorum. Nasıl ya? Etkileşimli yükleme ekranı. Ciddi yorum. Gizli madde buldun. Çığlıklı kutlama. Demo. Konu düşüyorum. Bir başarı kilidi açıldı. Mutlu ifade. Arkadaşlar ya, bu video çok kötü oldu ben. Ben size diyeyim. Oyun özeti komik olmayan yorum muydu? Öyle mi seçtik? Neyse tamam. Kolay bir meydan okumanın üstesinden geldin. Profesyonel yorum. Tamam. Geç bakalım. Fotoğraf makinesi durdurmaya gidiyoruz. İleri tamam. Geç hadi, düzenlemeye geç. Şunu şöyle bir geçirelim abi şuraya. Hoppa. Şunu da şöyle bir alayım. Şunu da şöyle bir geçireyim şuraya. Sonra bunu da buraya atayım. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şuraya atalım. Şunu da şuraya gönderelim abi. Ok, böyle iyi oldu. Şöyle. İşte diyelim. Video yayınla. Hemen oyun seç diyelim. Şöyle ikinci bir oyunumuzu çekelim abi. Şöyle şunu hemen inceleme videosu yapıştır. Şöyle hemen gel. Ya şöyle bir geçeyim buraya.
Evet. Bir dur Mikail. Allah cezanı vermesin. Bu Mikail'in trollüklerini göstereceğim size arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Ben ne yapayım ya? Bir dakika, bir saniye. Video çekemiyoruz ya. Neden? Şöyle bir daha. Bir de buraya. Aha, bunda da çekemiyoruz. Ana, video yüklenene kadar bekle diyor bana ya. Of. Hadi hadi hadi, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Düğün var zaten, hadi. Oo, felaket yüklüyor ama. İyi iş tabi lan. <laughs> Ne sandın? Kayda başlamadan el sallayarak merhaba. Oyun özeti. Oyun özeti komik. Oyun özeti ciddi yorum diyelim. Bir başarı kilidi açıldı. Çığlıklı kutlama. Yanıyor bilgisayar yalnız. Oh, oh, bilgisayarım bozulmuş. Tamir edebiliriz ama muhtemelen tekrar bozuldu. Mağazadan yeni bir tane. Tamam. Ya abi, bütün şeylikler benim buluyor ya. <laughs> La bilgisayar bozulmuş ya. Yap şunu hadi. El sallayarak merhaba. Oyun başlamadan önce. Alaycı yorum. Allah'ım yarabbim. Kolay bir meydan okumanın üstesinden geldin. Şarkılıyorum. Hadi hadi çabuk ol. Açlıktan ölecek. Etkileşimli yükleme ekranı. Komik yorum. Hadi be, olmadı. Neyse geç. Gizli madde buldun. Profesyonel yorum. Demo. Komik olmayan yorum. Hadi hadi çabuk ol. Zor bir meydan okumanın üstesinden geldin. Mutlu ifade. Hadi bakalım. Bilgisayarda yalnız hiçbir şey yok. Oyun özeti. Ciddi yorum. Şöyle. Oyun donuyor. Cani bakış. Geç. Ve plan değişti. El sallayarak veda. Şöyle bir olaya girelim. Şunu da şöyle atalım. Abi çok garip değil mi? Sevindi bizim kız.
Tamam, yedi kafayı. Tamam tamam tamam. Tamam, yedi kafayı ya. Bırak. Şöyle işte diyelim. Evet, videoyu yayınla bakalım. Yalnız bir dakika, düğün müğün dedi. Düğün. Ne düğünü geçti ya. Ha, düğün geçmiş. Yemek ye bakalım.
Oh. Oh.
Geberecek lan açlıktan.
Oh.
Adama bak.
Oh.
Yemek de yemiyor. Utanmaz. Şöyle bir makarna ye. Sonra bir uyu. Hayır teşekkürler, istemiyorum.
Oh.
Za za za.
Oh. Oh.
Tamam aşkım. Şunu bir öp, şu kızı öp. Bu oyuna bizden. Bizi. Gel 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 gel. Hadi. Kalk bakayım, kalk kalk kalk. Öpeceğim seni. Gel bakayım. Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Ah.
Ne kadar da güzel öpüyor lan. Öyle değil mi arkadaşlar? Evlendim lan ben. <laughs> Evet arkadaşlar, son bir kez gönderelim ve artık videomuzun sonuna gelelim. Şuradan 120 dolarlık şeyi gönderelim. Evet arkadaşlar, böyle böyle 1 milyon aboneye geleceğiz. 1 milyon abonede de size videom olacak tabii ki de. Bunu buradan söylemek istiyorum. O zaman bir sonraki YouTubers Life videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Sugar, sugar.